Merhaba sevgili dostlar. Bugünkü dersimizde cumaovası iki parmak zeybeğini işleyeceğiz. Adı üstünde Cumaovası yöresine ait bir oyundur. Genellikle sololarda oynanır. Bir tık zor bir oyundur. Kendim de defaten icra ettiğim bir oyundur. Zamanında Yasin kardeşimizin arkasında da çok güzel oyunlarını izlediğimiz bir oyundur. Kanalımda pek çok oyunda, pek çok gösterimizde bu oyunu solo şeklinde izleyebilirsiniz. Şimdi lafı fazla uzatmadan yine aynı formatımızda ilk oyunu tamamıyla size karşı oynayacağım ve sonra figür figür anlatıp en sonda sırtımı size karşı dönüp oynayacağım. İyi seyirler, iyi eğitimler dilerim efendim. Evet arkadaşlar, oyunu baştan sona sizin için oynadım. Evet, farkındayım ne dediğinizi duyar gibi bir tık zor bir oyun, nasıl yapacağız? Aslında bazı figürleri, bazı şeyleri basitleştirerek daha kolay bir hale getirebilirsiniz. Ben size otantiğini vereceğim ve nerelerde ufak tefek değişiklikler yapabileceğinizi anlatacağım. Şimdi ilk figürümüzle başlıyoruz. Birinci figürü normal zeybek duruşumuzda alıyoruz. Sol ayak, bakın sol ayak, sağ el, sol el baldırda. Yani başlarken şu, bir direkt. Bakın buradan geliyorum. Elinizi gözünüzün hizasına alın. Bir parmak ucunda dönüyorum ve açıyorum.
Yani nasıl yapıyorum? Başladık. 1 ve 2 ve 3 ve. Nasıl yaptık? 1 ve 2 ve de sağ ayağımla beraber kaldırıyorum. Sağ ayağımı bastım. Sol ayağımı çektim. Bundan sonra üçlü ezme. Sol, sağ, sol, sağ. Sol, sağ, sol, sağ. Sonra iki elimle birlikte arkadaki ayağımın üzerine yavaş bir şekilde düşüyorum. Ellerimin geldiği nokta arka baldırlarım. Bacaklarımın arkasından tutuyorum. Ondan sonra sol ayağımı çekerek şöyle bir hava alıyorum. Hava alıyorum. Yine sol ayağımla bas, çek. Bas çekten sonra sağ ayağımı düşürdüğümde iki parmağım yere değecek şekilde bu şekilde eğiliyorum. Şimdi işte bunu yapmayabilirsiniz. Yani bas, çek, bitir. Burada o zor figürü bir tık yavaşlatıyoruz. Sonunda da size bu şekilde oynayacağım. Yani sayarak oynuyorum. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve... Evet, birinci figürümüz bu kadardır. Evet, şimdi ikinci figürümüzü alıyoruz. Bitirdiğimiz noktadan burada bir hava, yani sol ayağımı öne alıyorum. 1 ve 2 ve yani burada büyüyorum. 1 ve kollarım açılıyor. 1 ve 2 ve buradan 3 ve ne yaptım? Sağ ayağımla beraber 3 ve tekrar oradan dönüyorum. Bu sefer yine aynı sağ ayağım üzerinde dönüyorum. 4 ve ayaklarımın ucundayım. Parmak ucundayım. 4 ve 5 ve tam düşüyorum. Burada bir tık zorlanabilirsiniz. Çünkü arkadaki ayağımı sol ayağımın önüne alıp ve öne dönüyorum. Şu. Burada nasıl yapabiliriz? Buradayız. Tam öne dönmeden burada da yapabilirsiniz. Burada yaptım. Sonra bas, çek, dön yaptım.
Kolayı bu. Normal figürü yapayım ben size. Geldik. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7. Burada eziyorum. Sol ayak ez, eş, ez. Sağ ayağımın üstüne düşüyorum direkt. Şimdi burada da kolaylığını yapabilirsiniz. Ezdim, ezdim, bitirdim. Bu şekilde yapabiliriz. İkinci figürü kolay olarak oynayayım ben size. 2, 3. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 5 ve 6 ve 7 ve 8 ve 9 ve evet. Üçüncü figürümüz de kolayıyla zoruyla bu kadardı. Evet arkadaşlar, şimdi üçüncü figürümüze geliyoruz. Üçüncü figürümüz bir tık, yani oyunun en zor ve denge isteyen kısmı. Yan olarak oynayacağım daha net anlayışın diye. Normal bas çek gibi geliyoruz. Bas çek geliyoruz. Sol elimi ileri doğru uzatıyorum. Sağ ayağımı çekiyorum. Ve sağ elim arkadan bu şekilde öndeki elime geliyor ve dizime doğru çöküyorum. Şimdi bunu elinizi takip etmeniz lazım ama çok fazla denge kaybı olur. Eğer yapabiliyorsanız 1 ve 2 ve 3 ve tam bunu yapın. Ama olmuyorsa bu tık olabilir. El uzakta, sağ el arkadan geldi. Elime bakıyorum, geldi, düştüm. Sol elime gel. Ondan sonra sağ ayağıma doğru hızlı bir şekilde şu. Sol elim yukarıda, sağ elim sağ baldırımda, tam yandan görüyorsunuz. Sonra buradan sağ elimi de kaldırıyorum. Kalkarken sol ayağım. Bir tık kafa karıştı. <laughs> Yani şuradan alalım. Buradayız. Sol ayak, sağ ayak. Sol el kalktı. Sonra sağ el kalktı. Kalktığımda yine sağ ayağımın üzerindeyim. Şunu yapabilirsiniz aslında. Yani şu şekilde yeterli. Eğer daha fazlasını istiyorsanız dönerek. Ama biz daha basitini yapalım. Kaldırdık. Aldım. Bas. Çek. Bitir. Evet. Yine basitiyle zoruyla üçüncü ve en zor figürümüzü bitirdik.
Evet arkadaşlar, dördüncü ve son figürümüzü yapıyoruz. Dördüncü figürümüzde yine birinci figürün aynı şekilde başlıyor. 1 ve 2 ve 3 ve burada dönüyoruz. Yani sağ ayağımız tam arkaya, bir daha tam arkaya. Zorlanmayın diye bir daha anlatayım. Tam arkaya vurdum. Bir daha tam arkaya vurdum. Buradan dönüyorum. Şimdi burada zorlanmamanız için basite indirgeyebileceğim çok fazla bir şey yok bunda. Son figürümüzü tam yapmaya çalışalım. Yani baştan anlıyorum. Tararaririram, rararaririram, tayraririram, rararaririram, ram tararam, tararaririram, tararariram, ram, tararirariram. Burada bir trik vereyim size. Döndüğünüzde yani şunu yaparken sol sağ yapın. Bunu hissettirmemeniz lazım. Ayağınızı kendi içinde yani 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve burada sağ ayağa vuruyoruz. 5, sol ayak açıldı. Sol ayağa inerken sağ ayağa atıyoruz ve dizi vurup bitiriyoruz. Yavaş yavaş part part durdura durdura ve geri alarak mutlaka izleyin. Yoksa hemen çalışmaya başlamayın. Birkaç sefer izleyin, algınıza otursun, sonra devam edin. Şimdi olabildiğince basit bir şekilde sırtım size dönük olarak oyunu son kez oynayacağım.
Evet sevgili dostlar, oyunumuz buraya kadardı. Umarım beğendiniz. Umarım bu güzel kültürü siz de kendinizde hissettiniz ve müzik çalarken tüyleriniz diken diken oldu. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın.